Sahte kozmetik ürünleri nasıl anlayacağız?
Aslında bunun çok basit, kolay bir yöntemi var. Çünkü Türkiye'de kozmetik ürünlerin ruhsatlandırılması, takibi Sağlık Bakanlığı tarafından yapılıyor. Hani bakanlığı ÜTS adını verdiğimiz ürün takip sistemi diye bir sistem var. Bu online bir sistem. Hani herhangi bir arama motoruna ÜTS kelimesini yazarak siteye gidip siteye ulaşıyorsunuz. Ana sayfada sağ tarafta Bilgi Bankası diye bir sekme var. Oraya tıkladığınız zaman bakanlığın arşivine ulaşabiliyorsunuz. Hani kozmetik ürünlerle ilgili. Orada tabii dikkat edecek nokta şu, kozmetik ürün sorgulama bir sekmesi var. Ona tıklayıp aldığınız ürünü barkoduyla sorgulayabilirsiniz, markasıyla sorgulayabilirsiniz, ürün ismiyle sorgulayabilirsiniz. Çünkü son dönemde kozmetik pazarı hem globalde hem Türkiye'de giderek büyüyen bir pazar.
Evet.
Özellikle işte sosyal medyanın artık bir ticaret merkezi olmasıyla, işte pazar yerlerinin de artık popüler olması ki son dönemde pandemiyle beraber birçoğumuz artık alışverişlerimizi online yapıyoruz.
Evet. Tabii. Online yapıyoruz.
Mümkün olduğunca eczaneye ya da dışarı çıkmıyorduk son 2 yılda.
Hı hı.
Bu durumda özellikle internetten satışın çok arttığı bir yerde ister istemez doğru bir güven açığı çıkartabiliyor. Buradan hani aldıkları ürünü sorgulayarak ürün sahte mi değil mi, aldıkları ürünün bir bildirim yapılmış mı? Çünkü her üretilen ürün Sağlık Bakanlığı'na bildirmekle yükümlüyüz.
Hı hı.
Firmalar bu sorumluluğa sahipler. Ve bakanlığında bu anlamda ürünleri inceleme, takip etme, analiz ettirme gibi eylemleri var. Bundan kaçabilmek için bazı arkadaşlar oraya ürünü bildirmeden ürün üretebiliyorlar ama aldıkları ürünü burada sorgulayarak sahte mi değil mi, bildirim yapılmış mı, bakanlık tarafından güvenilir mi özellikle?
Ha. Güvenilirliğini aslında hepimiz arama motorundan kontrol edebiliyoruz bunu diyebiliriz.
Çünkü tabii. Çünkü şöyle bir algı var, kozmetik ürün masum gibi geliyor. Evet ama tüketicinin çok uzun süre az miktarda sürekli kullandığı bir ürün.
Değil. Kesinlikle.
O yüzden hem akutta hem kronikte toksite dediğimiz işte o olumsuz etkilere çok fazla maruz kalabiliyoruz.
Kesin.
O yüzden hani nasıl yediğimiz içtiğimiz her şeyi kontrol ediyorsak hani kullandığımız kozmetik ürünü de kontrol etmemize fayda var.
Hı hı. Cildimize de sürdüğümüz şey. Peki güneş koruyucuları kullanırken yapılan hatalar nelerdir genel olarak?
Şimdi en çok yapılan hatalar yeterli miktarda güneş koruyucu uygulamamak.
Hı hı.
Çünkü şimdi güneş kremini uygularken uyguladığımız krem miktarı önemli.
Hı.
Eğer yeterli miktarda uygulamazsak koruyuculuk azalır. Ya da
Nedir o miktar?
yüzün tamamını kaplayacak eşit miktarda uygulamamız lazım. İki yöntem deneyebilirler. Kremi avuç içlerine bir miktar uygulayıp homojen bir şekilde dağıttıktan sonra hani tampon şeklinde yüzlerine uygulayarak yüzün tamamının kremle kaplandığına emin olabilirler. Ya da hani mercimek kadar bölge bölge eşit miktarda dağıtıp onu parmak ucuyla dağıtarak yedirerek uygulayabilirler.
Hı hı.
Çünkü eşit miktarda uygulamadığımız zaman bir tarafta fazla güneş koruyucu olur cildimizde, bir tarafta olmaz. Bu sefer cilt tonundaki dengesizlikler oluşmaya başlar.
Dengesizlik olur. Peki süre olarak ne kadar da bir yeniliyoruz?
Evet. Şimdi süre sıklığı açısından baktığımızda kullandığımız kremin güneş koruyucu faktörü önemli. Çünkü SPF dediğimiz bir etmen var. İşte güneş koruyucu faktörü.
İşte 15 SPF var, 30 SPF var, 50 SPF var ve cildimizin tonuna göre de 15 SPF ortalama 1 ila 2 saat korurken 50 SPF 4 saate kadar, belki 8 saate kadar koruyabiliyor.
Oradaki rakamlar onu gösteriyor.
Tabii ki de koruyuculuğu gösteriyor.
Şimdi onun Oğuzhan Bey, güneş koruyucu seçiminde nasıl hatalar yapıyoruz? Kullanımdaki hataları söylediniz.
Şimdi özellikle krem seçiminde en çok yapılan hata cilt tipine uygun olmayan krem seçmek. Eğer cildiniz yağlıysa yağ bazlı bir krem seçmemeniz lazım. Çünkü hani krem dediğimiz zaten aslında yağ ve suyun bir araya geldiği.
Kesinlikle.
Hani su oranı fazlaysa yağ oranı azdır. Bu cildiniz için daha uygundur. Ama mesela kuru bir cildiniz varsa da hani biraz bir tık yağlı bir krem seçmek iyi olabilir ki cildi nemlendirsin, cildi korusun diye. Bir diğer nokta ise cilt tipine uygun olmayan güneş koruyucu seçmek. Çünkü zaten biraz önce de bahsettik, bu SPF dediğimiz işte güneş koruyucu faktör. İşte 15'ler var, 30 var, 50 var.
Onlar süreyi mi temsil ediyor?
Süreyi de aslında koruyuculuk oranını gösteriyor. Şimdi 15 SPF var, 30 SPF var, 50 SPF var. Şimdi halkımız genelde şunu düşünüyor olabilir. Hani 30 15'in iki katı korur.
Ha, değil aslında.
Değil. Hayır değil. Koruyuculuk oranı ve koruyuculuk süresini gösteriyor. Bunu seçerken de cilt tipimize, şimdi çok açık tenli vatandaşlarımız da var, koyu tenli vatandaşlarımız da var. İşte açık tenli bir bireyde 15 SPF kullanırsak ortalama 1 saat koruma sağlıyor. Ama 50 SPF'lik bir krem 4 saate kadar eğer doğru şekilde yenilerse, uygularsa, korursa, mesela diyelim ki yazın gitti, tatildeyken denize girdi çıktığı zaman yenilemesi lazım.
Uygulanır.
Çok terleyen bir birey ise yenilemesi lazım.
Yenilemesi lazım.
Özellikle pandemi döneminde maskeyle beraber ister istemez çok terliyoruz.
Yenilemesi, evet.
Yenilemek gerekiyor. Ya da genelde şunu yapıyor insanlar. Sabah bir kere uyguluyor. Hani onu bütün gün koruyacağını düşünüyor. Hayır, hani ortalama 4 saatte bir tekrar, maksimum 4 saatte bir tekrarlamak lazım. Şimdi bu tercihlerde eğer hatalı bir ürün tercih yaparsak beklediğimiz koruyuculuğu sağlayamayabiliriz.
Leke oluşur.
Leke oluşturur, evet.
Hı hı. Güneş lekelerinden çok bahsediyoruz. Genelde böyle soyucu kremlerden de bahsediliyor. Peeling etkisi de yapan ama güneş lekesini baskılayıcı kremler ne demektir? Baskılamak ne demektir?
Şimdi şöyle, şimdi güneş lekesi cildimizin hani gelen uyarana karşı bir koruyucu mekanizma olarak bir melanin pigmenti üretmesi, koruyucu.
Savunma mekanizması.
Bunu tedavi etmek için aslında 3 yaklaşım var. Bir tanesi bahsettiğimiz gibi soyucular. Hani melanin oluşmuş deriyi üst tabakadan soymak.
Hı hı.
Tabii bu uzman bir hekim gözetiminde uygulanması gerekiyor. Çünkü cildi hassas hale getiriyorsunuz. Hani koruyucu tabakayı alıyorsunuz. İşte bunun kısıtlamaları var. İşte yazın çok tercih etmeyiz. Uygulanacaksa gündüz değil akşam güneşe çok maruz kalması.
Çok daha kötü lekelerle dönebiliyor.
Tabii çünkü üst tabakayı soyduğunuz zaman hassas bir cilt ortaya çıkıyor. Daha fazla bir leke ortaya çıkabilir.
Kesinlikle.
Baskılayıcı ise melanin pigmentini düzenleyen aktifler var. Hani bu özelliğe sahip olduğunu bildiğimiz aktifler var.
Hı.
Bunlar hani mevcut olan lekeyi soymak yerine melanin pigmentinin salımını baskılayarak, düzenleyerek daha doğrusu leke oluşumunu hem mevcut olan lekenin kalıcılığını engelliyor hem de yeni leke oluşumunu engelleyebiliyor.
Hı.
Yani bu ürünleri kullanarak hem leke oluşumunu engelleyebiliyoruz hem mevcut olan lekeden kurtulabiliyoruz.
Anladım. Yani lekesi olan kişi de bu baskılayıcı kremleri kullanabilir.
Evet.
Lekesi oluşmamış kişi de koruyucu önlem olarak da.
Tabii. Özellikle yaz döneminde güneş kremiyle beraber böyle lekeye yatkın bir cildi varsa Tüketicinin beraberinde böyle bir ürün kullanmasını tavsiye ediyoruz ki olası lekelerden sakınalım.
Tavsiye ediyorum. Sakınalım. Gözaltı morlukları için son trend nedir? Böyle bir trend mi var? <laughs> Ben de merak ettim.
Şimdi gözaltı morlukları özellikle kadınların çok şikayetçi olduğu bir şey.
Çok kadınların çok şikayet ettiği bir şey.
Çünkü hani normal ciltten biraz daha ince bir derimiz var göz altında.
Evet.
Ve orada özellikle kan sirkülasyonu, yani dolaşımında bazen, evet, bazen problem oluyor.
Ve göz çok çalıştığı için.
Bir de şimdi modern hayatla beraber genellikle uyku düzensizliği var.
Ekran.
Çok fazla ekrana bakmak, mavi ışığa çok fazla maruz kalmak.
Ekrana bakıyoruz.
Bunlar bölgesel kan akışlarını bozan etmenler. O bölgede kan birikiyor ve parçalanıyor. Bu sefer işte mor halkalar dediğimiz işte o kötü görüntü ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu eskiden hani en yaygını işte fondötenle falan kapatmaktı.
Hı hı.
Ama bizim amacımız bu lekeden kurtulmak. Orada birikmiş olan artıklardan uzaklaştırmak.
Aynen. Hı hı.
Bu anlamda işte bölgenin kan akışını düzenleyen ya da orada biriken işte demir artıklarını, işte protein parçalanması sonucu açığa çıkan işte bilirubin dediğimiz o sarı proteini uzaklaştıran aktifler var.
Hı hı.
Hani o bölgeden hem bunları uzaklaştırıyor, yine bu ürünlerde hem mevcut olan lekeyi tedavi edebiliyor hem de o bölgedeki kan akışını düzelterek yeni lekeler oluşmasını engelliyor.
Hı hı. Hı hı. Son dönemlerde IGF yani insülin benzeri büyüme faktörlü saç tedavisi nedir bu? Ben de ilk kez duyuyorum.
İnsülin benzeri büyüme faktörü vücudumuz tarafından çok yaygın bir şekilde üretilen bir protein. İşte hücresel yaşamsal döngüyü kontrol eden, hücrenin yaşamını kontrol eden bir protein. Yani yaygın bir şekilde bütün vücudumuza uygulanıyor.
Hı hı.
Ama son çalışmalarda özellikle saç dökülmesi olan bireylerde IGF miktarlarının hani normalden düşük olduğunu fark etmek istedim.
Kadın erkek fark etmiyor herhalde.
Çünkü yaşamsal döngüyü kontrol eden, işte hücrenin çoğalmasını, yaşamını sürdürmesini sağlayan IGF.
Hı. Hı.
Özellikle erkek tipi dökülme olan hani androgenetik dökülmelerde IGF'si düşük olduğu görülmüş. Bu yüzden de yeni yaklaşım hani IGF sentezini artıran, yani IGF tabii yani yaklaşık 5-6 yıldır tabii 5-6 yıldır klinikte son 1-2 yıldır kullanılan şey.
Hı. Bu da yeni bir şey yani. Hiç duymamıştım daha önce. Yeni işte. Ha. Ne kullanılıyor bunu yerine koymak için?
Şöyle IGF'nin kendisi uygulanabiliyor.
Saça mı uygulanıyor?
Evet, saça uygulanabilir IGF'nin kendisi.
Ha.
Ya da IGF'nin sentezini, salınımını artırdığını bildiğimiz ekstreler var, bitkisel ürünler de var, aktifler de var.
Hı.
Onlar da kullanılabiliyor. Ve amaç hani o bozulan dengeyi yerine koymak.
Yani aslında saçı dökülen insanlar da ortak bir payda bulundu. Hepsinin IGF'si mi az yani?
Tabii normalde o insanların IGF düzeylerinin belli bir seviyede olması lazım.
Ha. Ha.
Ama IGF'nin normalin altında olduğu için normal seviyesine getirmek için dışarıdan IGF takviyesi yapılabiliyor.
Hı. Peki böyle bir IGF tedavisi olursak bütün vücudumuzda da tüylenme olur mu yoksa sadece saça mı intikal ediyor?
Şimdi genelde saç dökülmesi tedavide lokal olarak yani cilde,
Onu merak ettim. Benim de zaman zaman saç dökülme sıkıntım olduğu için merak ediyorum.
tabii uygulama yolunuza göre lokal olarak hani uygulanıyor.
Hı.
Cilt derisine uygulandığı zaman hani zaten IGF büyük bir molekül.
Hı.
Hani çok derinlerine işleyebilen bir molekül değil.
Hı. Hı.
Sadece yüzeysel uygulandığı için lokal etki dediğimiz bölgesel bir etki elde ediyorsunuz. Ama gider de IGF'yi hani sistemik olarak kullanırsanız o zaman vücudun her yerinde o etkiyi alırsınız.
Hı. Omzunuza sürerseniz. Peki kendimiz yapabiliyor muyuz bu tedaviyi bir eczaneden alıp yoksa uzmanların uyguladığı bir yöntem mi?
Son dönemde IGF içeren işte şampuan ve spreyler piyasada var.
Ha, okey.
Evet.
Tamam, okey.
Kendiniz alıp evde de düzenli normal hani şampuan yerine gündelik şampuanla kullanabilirsiniz.
Tamamdır. Merak ettim bu konuya bir bakacağım. Çok teşekkür ediyorum.